Özellikle bugün çalışma hayatımızın ve iş gücü hayatımızın önemli dinamiklerinden birisi olan DİSK'in kongresine katılmak için Ankara'dan sabah geldik. Ve DİSK'in Genel Başkanı Kani Beko bizi karşılayıp birlikte salona girdik. Tabii böyle bir manzara ile karşılaşmayı bekliyor değil. Yani elbette ki hükümetlerle işçi sendikaları arasında dönem dönem muhakkak ki bir takım değerlendirmeler, tartışmalar bazen alevli olur, bazen bunlar sönük geçer ama alışılageldik meselelerdir ama bunlar politikalar üzerinden oluşurlar. Ve bu kabul edilebilir bir şeydir. Bu da demokrasinin temel bir göstergesidir. Bunu da kabul etmek gerekir. Yani eğer hükümetin bir temsilcisini buluyorsa uygun ve lisan-ı münasiple politikalara yönelik eleştiriler getirilebilir. Ama dönüp devlet başkanına, cumhurbaşkanına hakaret eden ve bunları dakikalarca söylemeye çalışan bir unsur eğer o salonu kaplıyorsa bu bizim açımızdan kabul edilebilir değil. İşin esasının önüne geçer. Ve bunun için yine nezaketle Sayın Beko'dan müsaade istedim ve oradan ayrıldım. Neticede yani bugün Türkiye'de Türkiye'nin güneydoğusunu neredeyse kan gölüne çevirmiş bir aktör orada otururken bizim Cumhurbaşkanımıza hakaret etmek bizim açımızdan kabul edilebilir bir şey değildir. Yani doğru da değildir. Bu çalışma hayatının dinamiklerine de, emeğin saygısına da uymaz. Sonra hesap vereceksiniz. Biz hesabımızı zaten 1 Kasım'da sandıkta verdik. Yani %49,5 oy aldı AK Parti iktidarı. Ve her birimiz milletin içerisinden buraya geldik. Tabii üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle orada çalışma hayatına yönelik çok önemli mesajlarımız olacak. Onları vermek isterdik. Onların o konudaki reflekslerini görmek isterdik. Ama maalesef böyle bir imkan oluşmadı. Tekraren söylüyorum. Orada çıkarken de birkaç cümle söyledim. Yani benim şahsıma yönelik bir eleştiri olsa bu bizim açımızdan sabredilebilir bir şeydir. Olabilir. Çalışma Bakanısınız. Çalışma Bakanı'na yönelik eleştiriler de gelebilir. Bu oluşabilir. Ancak eğer bu eleştiriler Sayın Cumhurbaşkanımıza hedef alan ve galiz ifadeleri içeren aradan başka türlü sözleri de ifade eden bir tavır alırsa bizim salonda durmamız işin esasının başka bir noktaya kaydığı anlamından mümkün değildir. Onun için keşke çok daha iyi bir ortamda gerçekleşebilseydi. Hayırlı olur inşallah. Olan da hayır vardır.
Ensonhaber.com.